Merhaba arkadaşlar. 2 Ekim 2020 Cuma Fransa altılı ganyan tahmini paylaşacağım. 7'li plase oynayanlar için plasenin birinci ayağında 5 numara yeterli. 5 numarayı tek bırakabilirsiniz plase ayağında. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 3 numara ekonomik oynayanlar 3 numarayı tek bırakabilir birinci ayakta. Daha da geniş oynayanlar 1, 4, 2, 5, 6'yı ilave edebilir. İkinci ayakta 3 numara tekimiz. Ekürleri de çok şanslı. Yani yurt dışında sürdürek, bizde de sürdürek. Ekürlerin üçünün de şansı var. Ekürler tek olur. Üçüncü ayak en karışık ayak. Yazabildiğiniz kadar at yazmanızı tavsiye ederim. Dördüncü ayak 2, 4, 1, 3, 5 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 7'yi ilave edebilir. Beşinci ayakta 3 ile 4 bu iki at yeterli. Son ayakta da 1, 6, 4 bu 3 at yeterli son ayakta da. Fransa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.